Merhabalar. Bugün de böyle bir bebek yeleğiyle geldim. Bu renk zaten tanıyorsunuz siz. Renkli e, bir bonbon şekeri hırkası örmüştük. Bu kez de yelek örüyorum ben. Bu şekilde düz bir roba yaptım. Gördüğünüz gibi robamız düz oldu. Ebruli ip, Kitty Baby, öğrenmeyen Kitty Baby'nin ör, Ebruli ipi. Şöyle kollarını kestim. Yeni kestim. Kol kestim. Ben çok dönüt aldım. Şöyle işte roba hakkında bilgi verir misiniz? Ee, sayılar hakkında bilgi verir misiniz diye. Ee, bir de yorumlarda genellikle e, tanıtım videosu yaptığım videolarda yoruma işte bir şey anlatmadınız, modeli anlatmadınız gibi yorum oldu. Ee, ben tanıtım yaptığım videolarda zaten örgü modeli kurmuyorum. Kurduğum videolar ayrı olarak yüklüyorum. Bonbon şekerini yaptığım gibi. Ee, bunun altına da yine tekrardan bonbon şekeri modeli uygulayacağım ben. Ee, bunun robası hakkında ben size bilgi vereceğim. Sayısı hakkında bilgi vereceğim. Kesmenizi ilk defa örgü yapacaklar için. Ben bunu doksan ilmekle başladım. altı kenar pat koydum. Sonrasında on ön yakaya koydum. iki tane direk yaptım. Ön yaptıktan sonra iki direk, sonra kollara on koydum. Tekrar iki direk yaptım. Arkaya otuz yaptım. Tekrar buraya da aynı, yani otuz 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 şeklinde ayarladım ben. Bunu doksan ilmekle başladım. Gördüğünüz gibi bayağı da işte iki yaşına kadar, iki, iki buçuk yaşına kadar giyebilecek bir yelek bu. Ve kolunu kestim buradan. Kolunu kestikten sonra kolunun altına üç bu tarafa üç bu tarafa da ilmek attım. Sizin de atmanızı ben tavsiye ediyorum. Çünkü çocuk şurada dar olmaması açısından giydiğinde şu şekilde ilmeklerimi attım. Gördüğünüz gibi haroşamı buraya yaptım, uyguladım. Yeni kestim kollarını şuradan, bakın şu direğin şuradan itibaren kestim. Bu tarafı da şu şekilde kestim. Gördüğünüz gibi buralardan bu tarafa kestim. Şimdi altına bonbon şekeri modelini uygulayacağım. Bu ipe çok güzel, çok harika oluyor, çok yakışıyor. Ben çok seviyorum. Gördüğünüz gibi buradan düğme yerlerimi de oluşturdum. Bonbon şekeri bittiğinde tamamıyla sizlerle paylaşacağım zaten ben tanıtım videosu olarak. Şu şekilde çok güzel, çok harika duruyor. Sizler de beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. İyi akşamlar.